Selamun Aleyküm değerli can dostlarım. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben ekmek evimize geldim can dostlar. Ekmek yaptığımız evimize geldim. Şu anda ekmeğimizden götüreceğim azıcık. Onunla ovmaç yapacağım. Ocalamaç yapacağım bizim şeyimizde. Siz ovmaç diyorsunuz. Bizler ocalamaç diyoruz. Şöyle. Şunları da görüyorsunuz unlarımızı. Bunlar da çöreğimize depoladığımız unlarımız. Şöyle alalım. Şu taraftan kırmaya başlayacağım. Şöyle. Şu tarafımızda ekmek can dostlar. Beyaz örtülü olan yer. Burası da ekmek. Allah'ım herkese ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. <clears throat> Bugün canımız ovmaç istedi. Aslında bugün değil dün istediler ama dün ben sigara böreği yapmıştım. O yüzden bugüne nasip kısmetmiş. Bugün de böyle ovmaç yapayım diye düşündüm. Hala atlatamadığım bir gribim var. Boğazıma gıcık veriyor bazen. Ömer'im uyuyor. Sizlere ev durumundan bahsedeyim. Yükselim de yeni uyandı. Ömer de sabahın 5'i miydi uyandı, 6'sı mıydı tam hatırlamıyorum. Ondan sonra şimdi de geri uyudu. Sobasını yaktım. Üşümesin diye. Bizim evimiz çünkü aşırı derecede soğuk. Kar bizim eve yağıyor sanırsınız bir görseniz. Vallahi can dostlar. O yüzden sobayı yakıyorum. Onun ılığıyla bayağı 1-2 saat gidiyor. Ömer uyanana kadar idare ediyor bizi o. Telefonu da bayağı uzağa koydum ama inşallah sesim geliyordur. Bilmiyorum artık. Şu arkamdaki camı da görüyorsunuz. Onu da kapattık. Çünkü buraya biz patateslerimizi koyduk. Kışın soğuk almasın diye. Şuranın altı hep patates. O yüzden soğuk almasın diye o tarafı kapattık. Karşıda bir daha cam var. Orası açık duruyor.
Evet can dostlar, ekmeklerimizi kırdım. Eve geldim. Hasan da
Merhaba arkadaşlar.
evimize gidiyormuşmuş. Bana bakmaya mı gidiyorsun dedim.
<laughs> Ekmek alıp geleceğim.
<laughs> Yatıyor dedim buna.
Unuttum. Dün Cansu'ya dediydim.
Canlar oymak istedi dün.
Yarın da ocağa maç yaptı geldim. Geri de unutmuşum. Babam bu ekmek al gel dediler. Bakkala gidiyordum.
Sen unutursun da ben unutmam senin canının istediğini.
Adamsın sen ya. <laughs> What you know? I know. Arkadaşlar dün bizim akraba var. Bir tane de izleyicimiz Instagram'dan yazmışlar. Avrat demediği.
Ha evet arkadaşlar.
Artık avrat demiyorum, Cansu diyorum.
Ne diyorsun?
Hatun diyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar zaten ben hatun kelimesini çok severdim de.
Artık hatun diyorum. Buna ne derler ki? Buna da kızarlarsa.
Yok canım, buna kızmazsınız.
Tamam.
Eşimi linçlemeyin lütfen. <laughs> Bu güzel bir şey.
<laughs>
Destek olun bak arkadaşlar.
Tamam hatun.
<laughs>
<laughs> Şey diyorlar ya, devam ki, oturuyor ki, çay içiyor ki.
Ama sevmiyorum öyle şeyleri.
Ben de hep öyle mi?
Ayaz diyor ya, Ayaz pektir onu.
O şey olmuş ya.
O çocuk ona yakışıyor da büyüklere yakışmıyor.
Bu şimdi şey olmuş ya, popüler olmuş şeyde.
He, türlü türlü şey çıkarıyorlar ya.
Aynen. Evet dostlar, güne başladık. Yine sağdım geldim ben.
Hı.
Ondan sonra
Bugün kaç kilo sağdın Hasan?
bakacağız, göreceğiz. 2,5 kilo şey verdim taneye. Ondan sonra
Bu ne?
Ekmek anne.
sütçü de kaç kilo giderse dartmadım arkadaşlar. Kendi terazisi dartısı var sütçünün, o da artıyor.
He.
Ondan sonra durum böyle. Kahvaltımızı yapacağız. Duvar işine devam edeceğiz.
Sıvı yağ da bitmiş. Ben aşağıdan getirseydim keşke.
Aman sıvı yağ deme avrat bana. <laughs>
<laughs> Hasan'ı hamlattık. Yağları alalım. Hepsini de aşağıya götürmüştüm ekmek kırmaya giderken.
Evet. Daha abam ne diyor? 2 daha alın gelin. 2 daha diyor. 2 daha alınacağım ya.
Alalım.
Alalım. Aynen.
Aslında her gittiğimizde ikişer tane alırsa böyle çok alınca zorumuza gitmez.
Gördünüz. Öyle mi?
Tabii.
O zaman işimiz bu yüzden Gülacak arkası yağ attı.
Ben mesela her gittiğimizde iki tane çay kesin alıyorum. Evde bir sürü yatağın altını görsen aklın hayalin durur.
Allah Allah.
Ama alıyorum olsun.
Bak görüyorsun.
<laughs> İle gidecek değil zaten, bayatlayacak bir şey de değil.
O da doğru.
Bayatlayan şeyler zaten almıyorum öyle.
Bir de zaten sürekli çıkıyor aslında. Bir zarar olur.
Aynen.
Zarar olmaz. Kar olur, zarar olmaz.
Bir de mesela misafirine gelince aman yok dedin değişik oluyor. Güzel olmuyor.
Ya.
O yüzden
Ben gidin şu süt şişesini boşaltırsa bir alın.
yağsı az mı oldu ki?
Oğlum kedi köpekle gelir biliyor musun? Ona bakın ben.
He hadi al. Hasan sana zahmet ekmek yerinden bir sıvı yağ getirsen. <laughs>
Burada su ya.
Ben onları götürdüm.
Allah
Allah cezanı kaldıra diyor bana bak hele. Seni mahvederim bak Has hocam. Aşağı götür dedim ben ya, aklıma hiç gelmedi burada kullanılacağı da. Burada vardır diye. Aslında vardı burada yağ ama ben göremiyorum bence. Bu da yağ az oldu mu tatlı olmaz arkadaşlar. O yüzden tencerede döktüm. Sanki iş gördüm. Hasan bana avrat demesine bayağı karşı çıkanlar vardı can dostlar. Akşam da Elmas ablamgilin oradaki halamızın kocası var, eniştemiz. Kayınbabamın halasının kocası var. <laughs> Allah razı olsun. O da çok iyi birisi. Ben yeni tanıştım. İki seferdir karşılaşıyorum. Vallahi inanın ki çok sevdim. Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın. Ondan sonra işte ben dedi videonuzu izliyorum da sen avrat dedin, ben değişik oluyorum dedi. Biz de 60 yaşını geçecek, biz bile avrat demiyor. Sana ne oluyor dedi buna. Ondan sonra az da biz sıkıştırdı derken <laughs> o kelimeden döndürdük artık. Gerçekten güzel olmuyor. Bilmiyorum, ben pek aramıyordum söylediği zaman, alışmıştım ama sizler söylediğiniz için sürekli benim de artık kulağıma girmişti. Bak şimdi Hasan sıvı yağı bulamaz bak. Şey koymuştum. Yaptığımız kilere koydum. Şöyle de burada da poşet görünüyor. Onu da şöyle açayım. Burada da şöyle balımız var can dostlar. Bu petekleri de oluyor ya, biz onu böyle şeye boşalttık. Yer kaplamasındansa. Bir de ağzını örtebiliyoruz. Daha güzel oluyor. O yüzden şimdi bundan da koyacağım. Öyle işte. Bugünkü menümüz de böyle olsun. Zaten bu olduğu zaman başka hiçbir şey yenilmiyor. Yani bir tane aperatif olduğu zaman diğer kahvaltılıklara hiç bakan bile olmuyor. Altı çok kısık. O yüzden henüz kızarmadı. Hasan gitti bence. Şimdi gelir. Yağı getirmiş. Şöyle. Şimdi kapağını açalım. Yağdanlığımızı da dolduralım. Birazcık da ovaçımızın içine ekledim. Bu 1,5 litre alıyor içine. 1,5 da bir dahakine döküyorum. Sonra bir de yarım döküyorum, bitiyor. Şöyle. Bu ekmek olduğu için can dostlar hemen alttan yanmaya başlıyor. O yüzden çok ve çabuk karıştırmalıyız. Çabuk değil ama çok karıştırmalıyız.
Yarına da inşallah bir patates neydim kızartmayı düşünüyorum. Yeni gelen patatesimizi deneyeceğim hem. Hem de Yükselim çok seviyor. Böyle cips şeklinde yapınca çok hoşuna gidiyor onun da. O zaman can dostlar ben soframı da hazırlayayım. İnşallah videomun devamında görüşürüz.
Lan abo.
Değil mi? Bu soğandan işte.
Öldü mü?
Ne arasın, mücadeleye devam. Araya nasıl bölmüş lan? Abo.
Ayrı lan ayrı lan ayrı.
Hasan arıyla mücadelesi <laughs> arkadaşlar. Bir arıyı öldüremedik Yüksel'in kepçeleriyle.
Arkadaşlar sonda rehin aldım. Ölmedi ama.
Sobiya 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 sobiya.
Şaşırdığımdan kaşından tut diyorum. Kürek diyeyim <laughs> da.
Ölmedi arkadaşlar ama.
Keşke baştan çekseydim.
Can çekişiyor şu anda. Bayağı bir mücadele ettik.
Ama öldüler öldürdü onu.
Galibiyet ben aldım şu anda. Ne olsun öldürmeyin bu bizim öldürsün abi. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Onu da şey derlerdi.
Istırırdı ama.
Vallahi.
Çocuklarımızı ısıtırır.
Istırır bu beni.
Bir de koltukların altına gidiyor.
Abi desinler bu beni bir soktu arkadaşlar, dilimi Red Bull'u çekin ondan belli ben arılara zafiyatım var.
Eşek arısı, eşek arısı. Arı değil bu, eşek arısı, eşek arısı.
Benim de kolumun etini aldı gitti bir zaman. Bir hafta çektim herhal onu.
Tamam, savaşı ben kazandım. Kapat.
Evet can dostlar, biz o maçımızı yedik. Çok da güzel olmuştu. Nail enişteme de sonradan biraz dürüm yaptım. O da yedi. Şimdi de şöyle malum kış geldi artık. Yapılsın bir mercimek çorbası. Bol vitaminli. İçinde aklınıza gelebilecek her şey var. Domates, biber, patates, patlıcan. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de, patlıcan yok. Havuç var, domates var, biber var, sarımsak var, soğan var. Ondan sonra saymadığım başka bir şey de kalmadı sanırım. Çorbamız bugün böyle. Gördüğünüz gibi ben bunun içinde domates, biber de çok seviyorum. Güzel oluyor. Şöyle karıştıralım. Hepsini önce soğanımızla sarımsaklarımızı biraz kavurdum. Gördüğünüz gibi hepsini de gayet iri bir şekilde koydum. Ben bir tane video izledim arkadaşlar. Bayağı oldu tabii ki de izleyeli ama patatesi neydim? Soyduğu gibi koyuyor içine büyük bir şekilde. Yani öyle de o kadar da değil ama yine de biz de şöyle iri iri attık içine. Gördüğünüz gibi havuçlarımızı neydim. Çünkü ben bunu zaten şeyden geçireceğim, blenderdan. O yüzden ufalamaya gerek duymadım. Güzel güzel pişsin, vitaminlerini versin bize diye. Şurada da benim küçük adamın çorbası var, görüyorsunuz. Bu da patates, havuç. Şurada havucun siyahlığı burada kalmış. Ve pirinç var gördüğünüz gibi. Çok az miktarda da tuz.
Bu da ömüşüme. Haşladım bunu, bir güzel pişirdim. Bu da blenderdan geçecek. Ondan sonra ömüşüme bu da afiyet şifa olsun inşallah. O da onu yiyecek. Yükselim de bu mercimek çorbasını seviyor. O da bunu içer. Şöyle köy balığımız var. Dipfrizden çıkarttım, görüyorsunuz. Bunları da pişireceğim inşallah. Burada da ne var? Şöyle avokado var can dostlar. Ömer'ime almıştım biliyorsunuz. Hiç haz etmiyorum. İnşallah Ömer'ime bunu yedireceğim. Avokadom bir tane daha var. Sizler bana örnek verin. Bunu çocuğuma nasıl yedirebilirim diye. Ben bilmiyorum. Bir internetten araştıracağım. Yediren anneler nasıl yapıyormuş, ne katıyormuş içine. Bunu böyle yesin vallahi çocuk yediği gibi kusar. Bana öyle geliyor. Neyse bakalım artık. Şurada da şöyle sürahimin içinde limonlu suyum var. Bu da benim. İçine limonları böyle doğrayıp attım. Suyunu sıktım. Bayağı limon suyu içtim. Bir çay bardağın dolusu tuz, limon suyu ve biraz da su ekledim. Onu içtim can dostlar. Şu gribi artık atmam gerekiyor. Bıktım o sandım o yüzden. Neyse bizim bugünkü menümüz böyle. Artık çorbamı falan yapayım. Ondan sonra videomun devamında inşallah yine görüşürüz. Evet can dostlar, işi, aşı, temizliği, çocukları bitirdim. Şimdi de bu makineyi temizlemeye geldim. Gördüğünüz gibi. Uzun zamandır temizlenecek duruyordu. Üstüne düşmedik. Sürekli kazanını yıkıyor zaten sıcak suyla. Hortumlarını da çektiriyor zaten. Ama yine de şöyle yukarıdan aşağı kadar bugün bir güzel temizleyeceğim bunu. Şöyle görüyorsunuz. Bununla da boruların içini bir güzel inşallah temizleyeceğim. Orada görüyorsunuz deterjanımı, süngerimi, her şeyimi buraya getirdim. Onlarla buradaki sıcak suyumuzla şuradan sıcak suyumuzu alacağız. Bir güzel yıkayacağız. Sıcak su da gayet güzel yağı kaldırıyor. O yüzden bu tarafa getirdim. O zaman ben bunu temizlemeye başlayayım. Çocuğum uyanmadan işlerimi bitireyim. Evet can dostlar, şimdi ben bunu temizleyeceğim. Kameramı da öyle aşağılara bir yerlere koydum. Bu tavuk da burada kalmış. Hepsini çıkarmıştım. Temizlemeye şöyle başladım. Önce şu başlığını gördüğünüz gibi 2-3'e ayırdım. Bunların parçalarını çıkaracağım hepsini. Ana ana. Şey. <laughs> Telefonuma vuracaksın git. Şey. Bunlar hep ben bir tane kovanın içinde yıkayacağım. Şöyle. Şu kapağımızı da şöyle. Şunu tüm parçaları tek tek söküyorum.
Şöyle bir kovamın içine hepsini koyacağım can dostlar. Görüyorsunuz. Şunu da alalım. Şş, git ya. Hadi. Şş. Şu nasıl çıkacak? Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar bu. Demek ki bu kadar çıkıyormuş. O zaman ben bunu bir yıkayayım. Evet can dostlar.
Ben makinamızı gördüğünüz gibi yıkadım. Şöyle göstereyim sizlere. Tertemiz oldu. Tek bir sıkıntımız var. Şu fırçalarını yıkamak için içine, borularını yıkamak için içine fırça sokmuştum, görüyorsunuz. Geri çıkartamadım, gücüm yetmedi. Ya da bilmiyorum niye çıkmadı, anlamadım. Artık onu da eşime çıkarttıracağım. Bir de bu makinenin içini sıcak suyla tekrar çektirteceğim. Bu hortumlardaki top hortumun içindeki köpük, deterjan ne varsa hepsi tamamen çıkacak. Kazanımız bir kez daha yıkanmış olacak. Makinamız tertemiz. Bol bol sağımlara hazırdır can dostlar. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Cansu'nun YouTube kanalında kalın.